Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir konuyu ele alacağız: en başarılı milyonerlerin sabah rutinleri. Milyoner olmak, sadece şansa bağlı değildir. Genellikle başarılı insanlar, sabahları doğru alışkanlıklar edindikleri için günün geri kalanını verimli geçirirler. Eğer siz de sabah rutininizi değiştirip hayatınızı daha verimli hale getirmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Haydi, başlayalım. Erken kalkmak. Başarılı milyonerlerin en belirgin alışkanlıklarından biri, erken kalkmalarıdır. Genellikle sabah beş ila altı arasında kalkarak, güne erken başlarlar. Sabah saatleri, zihnin daha taze olduğu ve dikkat dağılmadan verimli çalışılabilen saatlerdir. Erken kalkarak, gün boyunca yapılacak işler için ekstra zaman yaratırlar. Fiziksel aktivite ve egzersiz. Sabahları yapılan egzersiz, milyonerlerin sabah rutinlerinin önemli bir parçasıdır. İster koşu, yoga, ister hafif bir egzersiz olsun, sabah sporunu yapmak, hem bedensel hem de zihinsel sağlığı artırır. Egzersiz, endorfin salgılar, enerji seviyelerini artırır ve günün geri kalanında odaklanmayı kolaylaştırır. Meditasyon ve zihinsel hazırlık. Birçok milyoner, sabahları meditasyon yaparak zihinsel olarak hazırlanır. Meditasyon, günün stresini azaltır, sakinleşmenizi sağlar ve odaklanma yeteneğinizi artırır. Ayrıca, sabahları birkaç dakika boyunca nefes egzersizleri veya mindfulness uygulamaları yapmak, gün boyunca daha net düşünmenize yardımcı olabilir. Okuma ve kişisel gelişim. Başarılı milyonerler, kişisel gelişimlerine önem verirler. Bu nedenle sabahları, motivasyonel kitaplar veya işle ilgili makaleler okumak alışkanlıklarıdır. İlham verici kitaplar, yeni fikirler edinmek ve kendinizi geliştirmek için harika bir yoldur. yirmi ila otuz dakika boyunca okumak, güne pozitif bir başlangıç yapmanızı sağlar. Hedef belirleme ve planlama. Başarılı insanların sabahları gerçekleştirdiği bir diğer önemli alışkanlık, günlük hedeflerini belirlemeleridir. Her günün başında, ne yapmak istediklerini belirlerler. Bu, işlerinizi organize etmek ve o gün neyi başarmak istediğinize odaklanmak için mükemmel bir yoldur. Bir hedef belirleyin ve ona odaklanarak günü verimli hale getirin. Sağlıklı kahvaltı. En başarılı milyonerler, sağlıklı kahvaltılar yapmaya özen gösterirler. Sabahları, proteinden zengin ve düşük şekerli besinler tercih edilir. Yüksek proteinli bir kahvaltı, gün boyu enerjik kalmanıza ve odaklanmanıza yardımcı olur. Kahvaltıyı, vitamin ve mineral açısından zengin besinlerle yapmak, vücudunuzu gün boyu destekler.
Teknolojiden uzak durmak. Çoğu milyoner, sabahları telefonlarına ve sosyal medyaya bakmaktan kaçınır. Sabahları teknolojiden uzak durmak, zihninizi gereksiz bilgilere maruz bırakmaktan kaçınmanızı sağlar. Telefonunuzu yalnızca acil durumlar için kullanarak, zihinsel netliğinizi koruyabilirsiniz. İlham verici bir aktivite. Son olarak, birçok milyoner sabahları ilham verici bir aktiviteyle başlar. Bu, bir podcast dinlemek, ilham veren bir video izlemek veya motivasyon konuşmaları yapmak olabilir. Pozitif bir başlangıç, günün geri kalanında sizi motive eder ve enerjik tutar.